Merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizlerle yep yeni bir, bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Eee şimdi my, Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Şimdi ben arkadaşlar şeyi yaptım. altmış dörtlük bir ağaç kestim. Ondan sonra bu ağaçla iki üç tane bir tane bir tane inek kestim, öyle oldu. Şimdi ben bir daha biraz daha keseyim de zırh yapayım. Anlatamadım, özür dilerim. Mikrofonla kulaklıkla mikrofon çok geliyor. Bir saniye şöyle yapayım. Bir ses geliyor mu bilmiyorum ama arkadaşlar. Ses gelmiyor gibi ses. Heh, geldi ses. Şimdi şunu keselim de. Bu ne işe yarıyor ya? Ha, mantar. Yiyelim. Lan. Onun onun saygısının adının. Neyse, çok abarttık. Özür dilerim. Şimdi hemen evimize başlayalım. Şöyle. Şöyle arkadaşlar.
Şey, e, su almıyor. Çamaşır makinesi benim şey ya, boş. Boşa bakmıyor. Aha, su almıyor.
Tamam, şöyle bir şey yap.
Su almıyor.
Şimdi bir arkadaşlar şöyle yapalım. Ona yapalım. Şimdi şöyle yapalım. Şunu şuraya koyalım. Şunu yiyelim. Arkadaşlar ee, kulaklıktan ses biraz yavaş geliyor. O yüzden ben de böyle çekiyorum. Sesle benim karışıyor. Ben de söyleyemiyorum ne söyleyeceksem. Öyle işte. Değil mi? Bunu kesilmedim. Hileler açık arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle bir şey yaptım. Çünkü evimin üstünde mantar ağacına durmasını istemiyorum. Şimdi şöyle kazalım. Kapı yapalım. Arkadaşlar bir mesaj geldi, ona bakabilir miyim? Şey, kuzenim de o yazdı bana. Şimdi kapı çok güzel ya. Şuna bakın artık. Hemen bakalım. Böyle geçtiği için özür dilerim. Tamam. Çok özür dilerim. Şöyle, şöyle, şöyle. Bence yetmez ya. Ben size diyeyim, yetmez bu. Hadi ya. Gitti. Şimdi biz neden onu keseceğiz? Şunu keselim. Özür dilerim, yanlışlıkla oyuna bastım. Ben bu videonun böyle geçeceğini bilseydim video çekmezdim ki ya. İki tane video var, bir abonem var. Adamlarım var iki bin yüz. Ondan sonra bayağı aboneleri var. Ben de mal gibi video çekemiyorum.
Yakışmıyor ki. Şey, çok özür dilerim arkadaşlar ya. Uf, Allah kahretsin beni. Şu dörtlüyü keselim. Tamam. İnşallah yeter. Yetmedi. Yetecek gibi yetti. Oraya da bir tane koydum. Kaç ediyor? İki, dört. Ama ne yazdım merak ettim. Tamam. Şimdi girelim oyuna. Dur, bende crafting var. Ben crafting'de bir şey yapacağım. Şöyle. Tamam. Tamam, yetti. Şimdi çatı.
Abi ne odun sesi ya. Hı, ne oldu? Şimdi otuz. Ne oluyor lan? Korktum. Yeri kaplamamıza gerek yok. sekiz, on iki, dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki. Tamam. Da. Şimdi bizim yaratıklar açık değil mi? Şöyle zor. Eyvah abi biz ne yapacağız? Bir saniye. Öyle fazla detaya girmeyeceğim abi. Tamam, çok güzel. Aa, öf ya. Ne yaptık biz? Bir saniye, şunu şunu birleştir. Şimdi biz kürek yaparız. Tamam, yeter bu kadar.
Aynen al şunları. Şöyle koy. Şunu yap. Aynen. Şimdi arkadaşlar bunlarla işimiz bitti. Şöyle şöyle. Tamam, şimdi biraz hava çık. Bir saniye, benim parlaklık kaç? Lan. Bu arada arkadaşlar benim skinim var ama açmıyor nedense. Açık dedim, açmıyor. Normal acaba bu neden şey yok ki? Bunda neden zoom yok ki? Modsuzda. Yoksa var da ben mi göremiyorum? Oğlum neredesiniz? Neredesiniz? Time set çekerim ha. Çekiyorum. İyi tamam, gelmediniz. Siz bilecektiniz.
Abi o kadar indik. Aha. Kömür. Dur bakalım. F beş değil. F bir de değil lan. Aha hızlı. F üç. F P S yirmi. Çok uzak. Bir saniye. Neyse boş ver. Şimdi biz bir yukarı çıkalım arkadaşlar. Şey yapalım. Ee, ne o? Fırın yapalım. Oğlum bak döverim seni. Oğlum şey var mı ya kömür? Karşıda. Gözüm kör herhalde benim. Tamam sekiz tane var. Şöyle. Balta da yapalım. Tamam çok güzel. Şunları bırak. Ee, şunu bırak. Şunu şuraya koy. Çok güzel. Neden küreği bıraktım? Ee, toprakları kazmak için. Taşları boşuna harcamayalım tabii. Sen bittin. Teyze ben yarın tek mi? Teyze ben yarın tek mi gideceğim?
Hacer teyzem nerede mi? Ha iyi. Şey teyzem, teyzeme bir şey sordum da. Özür dilerim. Bu video bayağı uzun olacak herhalde. on sekiz on dokuzuncu dakikaya girmek üzere. Oo, yirmi bir tane kömür. Abi var ya biz böyle gidersek of elmas bile bulabiliriz belki. Zaten elmas buldum, oyunun bir şey kalmıyor. Oyun bitmez sayılıyor. Çok güzel. Şu etleri pişirelim. Dur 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 birazcık kömür al. Aldım iki tane. Oo, ananın doğru bir şey. Tamam. Tamam, ver bakalım. Şimdi şunu tekrar. Şimdi şunu ver ver bizim oraları aydınlatırız. Şunları bırak. Tamam, çok güzel. Orada ev var sandım, heyecanlandım bir an, baktım yokmuş. Ay ay. yirmi dakika olmuş lan. Woo! Ne güzeldi lan. Çok güzeldi. Durun arkadaşlar.
Geri döndüm arkadaşlar. Şimdi kömürümüz oldu bayağı. otuz iki tane. Bizim adam böyle of puf geçiyor. Değil mi? Aynen öyle. Tamam. Çok güzel. Altıncı seviye olmuş lan. Ben bilmiyorum vallahi. En son gördüğümde iki idi. Mal gibi oyun oynuyoruz. Şöyle. Hah, süper. Bu da bitmek üzere ya. Bitmek üzere. Ne ders? Ne dersiniz kazma. Bitiyor. Tamam, bu kadar kazdığımız yeter. otuz dört tane olsun. Lan mal bizim yola gelmiş lan. Bizim yola gelmiş.
Bu arada klavyeyle oynamıyorum. Klavyeyle oynuyorum yani klavye almadım. Hmm. Şimdi ben bir şundan yapayım. Nasıl yapılıyordu lan o? Unuttum. Nasıldı lan? Şöyle miydi? Yok bu, bu da değil. Yok şöyle olması gerek. Bir saniye. Şu taşları tut. Şöyle olması gerek. Ha böyle de oluyormuş. Allah ya. Granit. Diorit. Hepsinin değişik bir adı var. Hilale diyor. Bunlar özel şeyler. Benim aynen aynen.
Arkadaşlar ee, bugünlük benden bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.